Kung Pao O'Malley. Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarita se botín cuando visita su abuela.
Evet dostlar, Deatko'nun akademisinin sonu, Phoenix'in tekrardan başındayız. Şöyle geldik. Klanımızın ismi Alıngans. Arkadaşlarım dalga geçecek benimle. Ben de hayatta çok böyle her şeye bazen alınan bir insanım. Ne yapalım? Şöyle eksiklerimiz var. 2 tane çitinimiz var. Ortalama şu an ihtiyacımız olan. Aa, çok güzel bir emoji var. Ben bunu yeni fark ettim. Keşlerimizi kırdıralım. Emojiden bir daha ver ya. <laughs> Arşivde açılması gereken şeyler var. Onları açarız önce bir 10 GB ama şöyle gidelim birazcık. Hazır Midas'ımız da varken bizim olmazsa olmazımız olan slotumuza. Drop aldıkça arkadaşlar kaydı başlatırım. DC flash alalım. Çünkü üzerimizde 8'den var. Hatta şöyle bir 10 tane alalım. 2.5 M'imiz gidecek ama ne yapalım? Şunları begimize atalım. Şunları pusumuza, bazı şeylerimiz var diğer taraftan getirdiğimiz. Şöyle. Ya çok item bastık, çok yaktık. Yakmasaydık güzel itemlerimiz olacaktı ama. Neyse, en azından bunlarla idare edeceğiz. Ve zaten üzerimizde 52 tane varmış. Şunları bitirelim. Şunlar süreli. Bu arada 1213 tane de rune of item'ımız var. Onlarla da şey yaparız. Eksiklerimizi kasarız. Şöyle diğer potlarımız burada. Daha üzerimizde şöyle potlarımız var. Bunları da şuraya alalım. Coin scroll'ümüzü basalım. Bir saatlik şöyle. Hem onu basalım. Hem de para perisini basalım. Şöyle şuradan atlayalım. Geçelim arkadaşlar farmımıza. Drop aldıkça da ben sizlere kaydı açarım. Gösteririm. Evet. Showmachine kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Kendisi bizim bir takipçimizmiş. Bizim de video çekilişimiz vardı. Kendisi de onların kazananlarından birisi. Şöyle arkadaşımıza kendisine bir KKC'yi verdik. Tövbekar kardeşimizin de kodunu atalım.
Çok teşekkür ederim. Mutlu oldum. Ya böyle tepkileri alınca mutlu oluyorum arkadaşlar. Sağ olun gösterdiğiniz ilgi için. Biz de layık olmaya çalışıyoruz. Geri geliyor, sinirleniyoruz. Kusurumuza bakmayın. Ağzımızdan kötü kelimeler çıkıyor ama oyunun vermiş olduğu bir sıkıntı bu, biliyorsunuz. Hemen şöyle teslimatımızı yaptığımıza dair şey yapalım. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyoruz. Siz de bir ailemizin parçası olduğunuz için ben size çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar işte böyle saygısız köpekleri ifşalamanın vakti. Biz burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Emek yapmaya çalışıyoruz. Bakın arkadaş üzerine başlangıç itemlerini almış geliyor, kesiyor. Ben size bırakır mıyım güzel kardeşim? Sence ben bu slotu sana bırakır mıyım? Bu küçücük beyninle gelmişsin, kase atıyorsun. Bak ya, sen gidersin, sen de gidersin. Güle güle. Bak böyle gidersiniz işte. Yazık. Yazık. Şu küfür edene bir şey yapalım. Hayır yani. Kiraladıkları itemlerle milletin slotunu darlıyorlar ya. Yazık o küçücük beyinleriyle. Beyinsizsiniz kardeşim. Eğer slotta bir adam varken gelip burayı kesiyorsanız beyinsizsiniz abi. Bu kadar basit. Evet, bu kadar basit. Kimse bana yok bu adamlara böyle konuşma etme demesin. Gördünüz biraz önce yaptıklarını. Şimdi bunları ben yani bu saatin, gecenin bu saatinde biz bu kadar emek verirken kusura bakmasın da öyle 3 çarla gelip slot alamazsın. Sen git item kiralayana kadar birazcık para yatır oyuna. Destek ol bu server'a. Birazcık daha ayakta kalsın. Sonra gel burada de ki müsaade iste kardeşim, bir saatte biz kasabilir miyiz de. Bak burada neler neler yapmışız, neler neler basmışız. Bu arada sinirden kayıt başlatamadım arkadaşlar. 8 tane best çıkartmışız. 141 tane kesmişiz. Üstümüzde 51 tane vardı. Sanırsam 90 tane falan kestik. 90 taneden aldığımız droplar bunlar. Şu ana kadar eksi bir şey alamadık. Çıkarsa kayıt açarım. Evet arkadaşlar şöyle diğer bir arkadaşımız da yazdı. O da bir takipçimiz. Ona da şöyle.
Ya bütçemiz ancak bu kadar, kusura bakmayın. Kendimiz için de bir şey yapıyoruz. İleride item basarız ya da bir şey yaparız. Bir gelir elde edersek onu da takipçilerimize dağıtırız. Burada beraber oynarız. Klanda yeniyim. Ben bile yeni girdim şu anda. Alım için konuşurum. Eğer böyle hani arkadaşların çarlarına sağlam derken işte kalbimizin, gönlümüzün temizliğinden geldik. Kaydımızın başında hemen EPA X Iron Bow'u aldık. Kesme, dalma işte, dalma, dalma, dalma kardeşim, dalma ya, dalma ya. Allah Allah, helal olsun ya, çok güzel çar yapmışsınız, kesiyorsunuz ya. <laughs> Sanmayacağım. Neyse, kasmaya devam arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şöyle geldik Gezi Farm'dan sonra ama droplar bir tık açılmış gibi. Şöyle HEPA Euro Impact almıştı. Bir de MS aldık. Bu arada da boostlarımız, özür dilerim, beslerimiz 30 oldu. 164 tane de şey kesmişiz. Ya bazen arkadaşlar geliyor darlıyor. Burada kastığımı biliyorlar. Bakalım elbise. Johnny Dex arkadaşımız mesela biraz önce ölüyordu. Şuraya kadar gitti. Kayıt almadım. Ama artık bu tarz insanları rezil etmek adına kayıt alacağız. Kesemedi. Kritiğini bekledi. Geldi kesti. Canı sağ olsun. Daha antideflerimiz yok. Antidef takılarımız yok. Kasıyoruz bir şekilde. Hızlı hızlı gitmeyeceğiz. Yavaş yavaş sindire sindire gideceğiz. Güzel içeriklerle birlikte yanınızda olmaya çalışacağım tekrardan. Durmak yok. Hatta Kila Hakan kardeşim şey diyor. Burayı bir sal diyor. Salmayacağım dedim. Burada kasacağız arkadaşlar. Burada gelen MS'lerle. Ya da hani oyuna yeni başlayan arkadaşlarıma tavsiyem olsun. DC Premium'uzu alın ve itemlerinizi kiralayın gelin. Burada şöyle 5-10 dakika kastığınız zaman MS'ler çıkabiliyor. Goblin'i de çok rahat ettireceklerini düşünmüyorum size. Hani böyle biraz daha tenha slotlar, yani gate'lere uzak slotlarda kasın. En mantıklı olanı bu olacaktır. Bakın mesela geldi yine. Evet, helal olsun bize. Helal. Vallahi sana helal olsun. Şimdi şöyle yapalım. Felankor Tepesi diyelim. Şimdi burada olacak kendisi. Bakın burada. Ya gel işte. Gel işte bak. Gel. Gel ya gel. Kıyafetim yok. Gel. Gel. Ne oldu gel. Gel. Hadi kes ya. Kessene geri zekalı. Beyinsiz herif.
Bakın. <laughs> Vallahi helal olsun ya. Ah, ah. Yazık yazık arkadaştaki kafaya yazık. Neyse gördünüz ifşalandı. <laughs> Gerizekalı beyinsiz. Executive kardeşimize de bol bol selam. Çok teşekkür ederiz. Biraz önce yazmış videoya selam diye görmedim. Birkaç tane buradaki arkadaşlara sinirlendim. Ya kastığımızı görüyorlar. KS'ye geliyorlar. Ya onlar da kasacak tabii ki de. <laughs> Evet bir takipçimiz. Aa, Showmation gidiyor. Onlar da kasacak da. Ya biz burada bir şeyler yapıyoruz bak. Yani en azından biraz saygı duyun. Ya sallarım slotu. Sabaha kadar burada değilim zaten ya. Bir saatlik bir farm yapalım dedik. Bir saatte ne getiriyor dedik. Kasacak adamlar görsün dedik. Kaç tane kesiyoruz dedik. Ama insanlara saygısı yok ki. Biz ortalama normalde 200'ü geçkin kesmemiz lazım da çok darlandık arkadaşlar. Yani 8M üzerimizde vardı, hatta 7M. Bir 14-15M daha kasmış olduk. Daha bunları satmadık. Bes hiç çıkmadı. 2 tane Raptor vesaire haricinde daha bir şey alamadık. Drop aldıkça kaydı başlatacağım. Slot bence bir tık yükselmiş. Çok tatlı olmuş. Kasmak isteyen arkadaşlar bu slot bence şu an bu serverdaki en iyi slotlardan bir tanesi. DK da yapmayı düşünüyorum. Böyle bir DK görevini bitirene kadar. Bakalım kaç tane Monster Stone alacağız. Bundan sonra da oraya geçeriz. Bir darlanmasak ya da şöyle DK'nın da manuel select olmuş olsa en azından daha hızlı kasarız. Arkadaşlarımıza da gösteririz. Zaten toplantıda bunlardan bahsedeceğim. Mesela bunların içine de çok düşük oranla Party Monster Stone konulmasını talep edeceğim. En azından insanlar burayı DK'dan daha, DK buradan daha seri mesela. En azından buradan da bir şeyler çıkartabilsinler. Bir bakarız arkadaşlar. Şöyle bir kaç dakikamız var? 13 dakikamız var. Bitirelim. Z raporunda görüşürüz. Uğurca kardeşimiz de bizle. O da geldi. Bir kalp gönderdi. 10 dakikaya bırakacağımı söyledim slotu. Kasmak isterse gelsin. Kendisine çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar artık gına geldi. CP basan geliyor. Ben de sıkıldım zaten. Şöyle ortalama 50 tane üzerimizde var desek. 280 tane falan kesmişiz. Şöyle 27'den para kasmışız. 38'den daha bu şekilde gelmiş. Şunları bir birleştirelim. Ya aslında tek istediğim şu. Şunlar dursun. Şunlar bayağı bir olduktan sonra birleştirelim. Şu kaydı başlatmadan önce şöyle bir CR event yaptım ben de. Şöyle 24 tane bir kutu geldi. Şimdi Met Class var. Met Class'tan önce şöyle 2'ye geçelim. Kasıyor çünkü bir. Met Class'tan önce girelim şu şansımızdan hani ilk kutuları bir kıralım, bir deneyelim neler alabileceğiz. Hadi bakalım. Engen Bol 5 güzel. Aa, artı 5 atıyor bunlar. Hellblood çok iyi. Chitin, Shield. Ya bu Rogue at var arkadaş. Aynen ama botum artı 8. Aa, Dark Way. Güzel. Şunları şöyle bir ayıralım arkadaşlar. Rochelle'leri, Rogio'ları basmayı düşünüyorum. Hadi bismillah. O bir Priest Pendant, bir Foreign. Priest Pendant güzel. Bunları kırarız üzerimize. Gamble Point yaparız. Gamble'a katılırız. Şimdi o güzel. Aslında hepsini bir anda kırasım vardı. Ya hak dediğimizde. O güzel. Bir tane Trina item basmamız için bize gönderildi. Bir tane Karavidis. Karavidis güzel oldu. Şöyle. Hanguk bunlar işe yaramıyor. Çitinbov olabilir. Rogyo dursun. 100 keşimiz dursun. Bence güzel oldu. Şimdi paramız <laughs> kalmadı fakat güzel takılar, güzel şeyler çıkarttığımızı düşünüyorum. Şunları atalım hemen. Upgrade sayfasına. Şöyle tier 9. Şurada tier 9. Shell'ler şöyle. Şunları kıralım, üzerimize alalım. Trina ve Karavidis'i buraya koyalım şimdilik. PS Pendant'ı bir koyacağım. Belki işe yarayabilir. Böyle geldik. 3 tane de kupondan aldık. Kuponları biriktirelim. 6 tane oldu. Şöyle seriden sizinle birlikte MS'lere girelim.
İlk MS'miz boş. Böyle hiç uğraşmadan seriden ikinci MS'mize de girelim. Bunun droplarını tekrardan göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Siper atsaydı siper güzel olurdu. Neyse. Şu Met Class'ı bekliyoruz. Met Class'a girelim. Oradan çıkanları kırdırırız. Videomuzu da sonlandırırız arkadaşlar bugün için. Arkadaşlar şöyle Ozan kardeşimizden biraz GB borç alarak şey yaptık. Setimizi yaptık. Şöyle TC'lerimizi bir silelim. Saf AP'miz 2300 daha rap basacağız. Şöyle birazcık paramızı değerlendirebilmek adına Raptor'u bir atalım dedik şöyle. Yanmazsın sen. Emek Raptor'sun sen, yanmazsın. Evet. Şöyle şanslı slotumuz 6'ydı. Birisi bir şey yaktı. Evet, biz de Raptor'u bastık. <laughs> Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi bunu satarız, borcumuzu öderiz. Yeniden kasmaya devam. Arkadaşlar şöyle inanmayacaksınız ama şimdi kayıt yapmayayım geçmez dedim. Helidot artı 5 vardı biraz önce çıkmıştı hatırlıyorsanız. Onu bastık. Şöyle Raptor'umuzu bastık. Şöyle Sile Merchant'ımızı bastık. İtemleri satalım diye. Şöyle DV'yi bastım. DV de burada artı 6'ya geçti. Güzel oldu. Paramızı sıfırlamıştık. En azından şu üçü şu çitinlere değecektir diye düşünüyorum. Bir Sile Merchant açalım arkadaşlar. CR'nin bitmesini bekliyorum. CR bitsin. Hemen kaydı başlatacağım. Arkadaşlar itemlerimizi satmadı. Şöyle bir upgrade yapalım. Upgrade'den muhtemelen alacağız bir şeyler inşallah. 3 tane var ama basmak istiyorum. Böyle hiç uzatmadan DV'yi artı 7'ye attım. DV yandı. Raptor geçti. Raptor'umuz hayırlı olsun. Evet be. Raptor'u çok şükür bastık. Katladık diyebiliriz. Artı 7 upgrade'i yapmaya başladık. <laughs> Bir taktikle. Güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşımıza GB borcumuz vardı. Bu onu katı katına öder inşallah. Bir bakalım bu pazar var mı? Varsa atarız en azından. Kasmaya devam. Bakın arkadaşlar bu it oğlu it. Sadece üzerine aldığı itemler bunlar. Bakın.
Bakın Hellbreaker yediği alan. Bakın kaçıyor. Ben şimdi farm slotuna gidiyorum. Bak şu arkadaşa da geliyor geliyor kestiriyor. Bu arkadaş da tam bir, neyse söylemek istemiyorum bazı şeyleri de. Potumuzu bir atalım. Şu potumuzu şuraya bir alalım. Bakın malisimi silmiyorum. Gene gelecek. Ben kasmaya devam edeceğim. Bakın yine geliyor. Bakın yaptığı tek şey şu. Bak. Not. Bakın geldi ve kesti. Helal olsun. İki tane ezik orospu çocuğusunuz. Başka hiçbir şey de bak bir de zıplıyor. Yazık. Evet dostlar, dünkü bastığımız Raptor'u satamadık. Ben de sinirlendim her zamanki gibi. Bunu tekrardan şöyle Rep 3'e sallayacağız. Geçerse anında Rep 4 yapacağım. Hadi bakalım. %50 şansımız var. Her zamanki gibi bizim item geçirme gibi bir olayımız yok. Bunu da geri iade edelim. Abimiz geri gelsin. Çok üzücü. Ay yemin ederim şu server'a geldim geleli item basamamak beni bitiriyor. Bakın adam geldi bastı direkt. Adam direkt geldi bastı yani. Yani biz basamıyoruz. Anlamadım. Nasıl bir upgrade olayımız var. Nasıl bir şeyimiz var. Neyse. Zararımız yok. Kendimiz basmıştık. Bir tane trinamız gitti. Olsun. Geçseydi item bizim de arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yine slotumuza geldik. Şöyle başlangıcımızı 2 bes bir tane MS ile yaptık. Şöyle 1 saat 5 dakikadır burada gerçi de 2.5 M gibi para kastık. Şöyle yan boostlarımız var. Şimdi buraya 1 saat döneceğiz tekrardan. Bir arkadaşımıza GB borcumuz var. HEPA Iron Impact çıktı. Kötü. BP kafamda BP dizmek vardı. Fakat yapmayacağım onu. Okçuyu birazcık daha geliştireceğim. Şu anda bunun üzerine yapacağımız çalışma muhtemelen Mithril 7 olur. Reb 2 Mithril set olur.
En azından buff'lı vesairesi daha iyi olur. Bunu da güzelce soul'larız dagger vesaireyle. Drop çıktıkça kaydı başlatırım arkadaşlar. Arkadaşlar dedim ki videoyu bitirmeden son bir CR yapayım. <laughs> Voucher of Midas çıktı. Bu çok iyi oldu. Durmayacağız. Kasmaya devam şöyle. Bir iki tur yere vuralım. Özlemişiz yere vurmayı. Yere vurma dönerse kılıç basmadan bastık. Heyecanlı bastık. Neyse arkadaşlar, kasmaya devam. Bu çok iyi oldu. Gerçekten çok çok iyi oldu. Şöyle arkadaşlar CR'mizi bitirdik. Çıkarttığımız şeyler değerli bir Midas var. Bir de kutudan çıkacak itemler bağlı. Böyle cache'lerimizi şurada kırdıralım. Bayağı kasıyor. Özür dilerim. Şöyle bir 150 vardı. İlk kez 5 CR'yi birden bitirdik. MS'lerimiz var. Bir sonraki videonun başında onu gireriz. Gemleri kıralım. Bakalım ne kazanacağız. Ne kaybedeceğiz. Böyle. Dokusunu birden kıracağım. Ya hak. Bir tane Hellbreaker, bir tane Elfbelt güzel. Chitin Bow. Bunlar upgrade için. Lelimes dursun, bunlar dursun. Garp önemli değil. Şunlar önemli değil. Şunlar bizim için önemli. Bunun içinden bir tier 10 silah aldık mı? Bir 100 cash daha, iki tane de shell aldık. Şöyle gidelim, şu iki arkadaşı basalım. Busumuz var mı üzerimizde? Yok. Bu artı 6'ya geçti. İkisi de artı 6'ya geçti. Şimdi artı 7 nasıl basılır izleyin arkadaşlar. Şöyle 7. slot. Geldin. Geldin. Yandın. Daha fazla şans yok. Bugünlük de bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde çarımızı ufak ufak güçlendireceğiz. Çekilişlerimiz oluyor. Onlara katılın. Ben zaten videolarda bildirim veriyorum. Aa, kapatmadan şöyle şu Premium Mining Box'ımız falan varmış. Onu da kıralım. Bundan bir Lego alırsak güzel olur. Lego'yu şöyle yapıp kapatmayalım da.
O upgrade box çıktı. Bir mino çıktı. Güzel. Elf pertimiz içeride bir tane vardı. Bunları satarız. Ben Midas'ı bir sonraki yine kıralım istiyorum ama. Şunları alalım. Bunlar önemli bizim için. Şöyle şuraya attık. Şunu kıralım hemen. Bayağı bir ürünümüz var. Bayağı bir SC'miz var demek farm için arkadaşlar. Böyle Allah Allah, buradan kırılmıyor mu? Petler kayra. Şöyle yine bugünkü farm olayımızı almış olduk. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.